Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Babun fi sünneti zuhr. Öğlen namazının sünneti hakkında. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, sallaytu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem rak'ateyni kable zuhr ve rak'ateyn ba'daha. Yani onunla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat öğlenden evvel kıldım, iki rekat da öğlenden sonra. Ee, müekked demek ki iki rekat. Ve an Ayşe radıyallahu anha ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne la yeda'u, terk etmezdi erba'an dört rekatı kable zuhri, öğlenden önce dört rekatı terk etmezdi. Ravahul Buhari. Evet, tamam. Burada da dört rekat olduğu anlaşılıyor öğlenden evvel. Ve anha Ayşe radıyallahu anhadan rivayet oluyor. Kal, kalet kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fi beyti kable zuhri erba'an. Yusalli namaz kılıyor fi beyti, benim evimde kable zuhri öğlenden evvel erba'an dört rekat kılıyordu. Sümme yahrucu, sonra çıkıyordu camiye gidiyordu. Fe yusalli bin nas, insanlara namaz kıldırıyordu yani cemaat. Sümme yedhulu, tekrar evime dönerdi, girerdi. Fe yusalli rek'ateyni, İki rekat kılardı. Yani öğlenden önce dört rekat kılardı. Çıkardı, giderdi camide insanlara namaz kıldırırdı yani öğlen namazını. Sonra tekrar evime dahil olurdu. Fe yusalli rek'ateyni, iki rekat daha kılardı yani öğlenden sonra. Yani burada neyi anlıyoruz? Yani evde sünneti kılıp camiye gidip farzı kılmayı anlıyoruz yani. Bir de yani öğlenden evvel dört, öğlenden sonra iki rekattır. Evet. Öyle diyor. Ve kâne yusalli bin nâsi el mağribe. İnsanlara akşam namazını kıldırıyordu. Sümme yedhulu, sonra eve geliyordu. Fe yusalli rek'ateyni. İki rekat namaz kılıyordu yani akşam namazından sonra. Ve yusalli bin nâsi el işâ. İnsanlara yatsı namazını kıldırıyordu. Ve yedhulu beyti, evime gelirdi, dahil olurdu. Fe yusalli rek'ateyn. İki rekat yatsı namazından sonra iki rekat sünnet. Ravahu Müslim. Ve an tabi o vitir ayrı yani yatsı namazından sonra iki rekat müekkeddir. İki de gayr müekked var. Ve an Ummi Habibe radıyallahu anha kâlet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men hafaza ala erba'i rek'atin kable zuhri ve erba'in ba'daha harramahu Allah alen nar.
Men o kimse hafaza muhafaza eder. Ala erba'i rekatin, dört rekatı kable zuhri öğlenden evvel dört rekat üzerine muhafaza eder, yani önem verir, ihtimam verir. Ve erba'in ba'daha, dört rekat da öğlenden sonra kılarsa harramehullahu alennâr. Allah onu ateşe haram kılar. Yani onun söyle e, yasak, yani ateş onu yakmaz, yani yakamaz yani. Ha. Evet. Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle hadisun hasen sahih. Ve an Abdullah bin Saib radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli erba'an ba'de en tezule şemsu kable zuhr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört rekat kılıyordu. Ba'de en tezule şems, güneş kaydıktan sonra, göğün ortasından batıya doğru kaydıktan sonra kable zuhri öğlenden evvel dört rekat kılardı. Ve kâle derdi, demiş ki inneha saatun, bu bir saat, bu saat öyle bir saattir ki tuftahu fiha, açılıyor fiha bu saatte ebvâbu sema, semanın kapısı açılıyor. Fe uhibbu, ben istiyorum, seviyorum ki en yes'adeli, yükselsin billi benim mesela fiha o saatte amelun salihun, salih bir amelim Allah'ın huzuruna gitsin, yükselsin yani o, o saatte. Mesela onun için o dört rekat öğlenden evvelki sünneti kılmış ve öyle demiş. Evet. Uhibbu istiyorum en yes'ade yükselmesini li benim için fiha o saatte amel, salih bir amelin yükselmesini, Allah'ın huzuruna mesela yükselmesini istiyorum. Ve an Ayşe radıyallahu anha ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ lem yusalli erba'an kable zuhri sallahunne ba'daha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ lem yusalli kılmadığı zaman erba'an dört rekat kable zuhri öğlenden evvel, ha, yani yetiştiremezdi veya bir ne söyle mazeret oldu, kılamadı, kılmaz, kılmasaydı sallahunne ba'da. Öğlenden sonra dört rekat kılardı. Ravat Tirmizi ve kâle hadisun hasen. Buradan da anlaşılıyor yani öğlen önceki sünnetleri öğlenden sonra da kılabilirsin. Tabi evla ve efdal önce kılmaktır. Olur ya insan hali, bazen cemaat hazır oluyor, gidiyorsun cemaat hazır oluyor. Hemen cemaate uyuyorsun. Öğlen namazından sonra kalkıp dört rekatını kılıyorsun. Evet. Babun fi sünnetil asri. An Ali, Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh kal kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli kablel asri. Şimdi bu Hanefi mezhebine göre işte o dört rekat ayrı ayrı kılınmaz. Öğlenden evvelki dört rekat farz gibidir. Ayrı ayrı kılınmaz. Üst üste kılınır. Yani selam, arada selam verilmez. Ama öğlenden sonraki ayrı ayrı kılınabilir. Üst üste de kılınabilir, ayrı ayrı kılınabilir.
Şafii mezhebinde evet zaten iki rekat öğlenden evvel iki rekat müekkeddir, iki gayr ayrı ayrı kılması afdaldir. Öğlenden sonra da öyle iki rekat gayr müekked, iki gayr müekkeddir. Evet. Babun fi sünnetil asri. İkindi namazın sünneti hakkında. An Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu kal kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli kablel asri. Yusalli kılardı kablel asri ikinden evvel erba rekatin. Dört rekat kılardı. Yafsilu beynehunne bi teslimi. Yafsilu ara, ara veriyordu beynehunne. Onları ayırıyordu yani ha. Aralıyordu. Bir, bir teslim selam vermek kime? Alel melâiketil mukarrabin ve men tebi'ahum minel muslimin ve müminin. Ha. Mukarreb olan melekler, Allah'a yakın olan melekler, men tebi'ahum onlara tabi olan Müslüman ve müminlere selam veriyor. Yani selam, selam, namaz selamı zaten insan selam verdiği zaman sağdaki melekler, müminler, Müslümanlar, ins, cin, ha, yani o selamın şeyini söylüyor yani ha. Diyor iki, iki, iki yefsil beynehune bir teslim on dört rekatın arasını selamla ayırıyordu. Kime selam o selam? İşte alel melâiketil mukarrabin ve men tebi'ahum minel muslimin, ehli tevhid, ehli iman olan herkese selam. Sağdaki olan herkes, soldaki olan herkes, işte mümin, Müslüman, mesela melek, ins, cin. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal rahimallahu imra'en salla kablel asri erba'an. Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle hadisun hasen. Allah rahmet etsin o adama ki salla kılmış kablel asri ikinden evvel dört rekat erba'an. İşte Allah Allah'ın rahmeti var. Evet. An Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli kable asri rekateyn. Bu, bu rivayet de var. İki rekat kıldığı da olmuştur. Evet. Ebu Davud bi isnadin sahih. Babun fi sünnetil mağribi ba'da ve kablaha. Akşam namazının sünneti ba'da ondan sonra ve kabla ondan önce. Tekaddeme fi hadil ebvab hadisu İbn Ömer ve hadisu Ayşe ve huma sahihani ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli ba'del mağribi rak'ateyn. İbn Ömer radıyallahu anh'ın ve Ayşe hanımızın hadisi de geçti ki ikisi de sahih hadistir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazından sonra iki rekat kılardı. Yani müekkeddir. Ondan hiç şüphe yoktur. Ve an Abdullah bin Mugaffel radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal sallu kablel mağrib.
Akşam namazını evvel kılın. Namaz kılın demiş. Kâle fissaliseti üçüncüsünde de limen şa'e. İsteyen, dileyen. Ravahul Buhari. Ve an Enes radıyallahu anhu kâle lekad ra'eytu kibâre ashâbi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yebtedirûne sevâri indel mağrib. Vallahi lekad, yani cevabı kasem kadar ben gördüm. Kibar ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in büyükleri, büyükleri önde yani e, söyle o büyükleri, imamları, he, reisleri yebtedirune, ben onları gördüm ki yebtedirune acele ediyorlar es-sevariye, ha, yani koşuşturuyorlar ha, istibak, ibtidar istibaka yani yarışıyorlar, koşuşturuyorlar es-sevariye direkler, in, ha, caminin içindeki direkler, sütunlar, sütunlar, sütunlara doğru koşuyorlardı. Ha, yani akşam namazı olduğu zaman akşam sünneti kılmak için o direklerin dire, yani insan camiye girdiği zaman ila ya bir direğin yanına, bir duvarın yanına gidip sünnet kılması lazım. Ha. Ben diyor ra'aytu kibar ashab Resulullah, o büyüklerini gördüm. Yebtedirune yani koşturuyorlar, acele ediyorlar. Es-sevariye o direklere doğru. İndel mağrib akşam namazı zamanında, akşam olduğu zaman o caminin içindeki sütunlara koşuyorlardı. Yani herkes kendine bir sütun tutup onun önünde namaz, sünnet kılıyordu yani. Ha. Hmm. Evet. Ve anhu radıyallahu anh yine Enes radıyallahu anh'dan kal kunna nusalli ala ahdi ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kunna nusalli, biz namaz kılıyor ala ahdi yani zamanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Rek'ateyni, iki rekat kılıyorduk ba'de gurubi şemsi. Ha, güneş battıktan sonra kablel mağribi. Ha, akşam namazından evvel. Ha, demek ki vardır. Fakil denildi. Ekane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallaha Enes. Enes radıyallahu anh öyle deyince ona denildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları kılıyor muydu? Kâle kâne yerâna nusalliha felem ye'murna ve lem yenhana. Ah. Kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerâna bizi görüyordu. Nusalliha biz onları kıldığımızı görüyordu o iki rekatı. Felem ye'murna ve lem yenhana. Ne bize emretti ne bizi nehyetti. Yani emretti yani yapmayın demedi. O söyle nehi. Kılın da demedi. Yani özel bir emir yok ama beyne kulli ezaneyni salatun umumi bir emir oradan anlaşılıyor tabi. Ravahu Müslim. Ve anhu yine Enes radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor. Kal kunna bil Medine. Biz Medine'deydik. Fe izâ ezzenel muezzinu li salatil mağrib. Müezzin ezan okuduğu zaman akşam namazı için ibtederu, yani sahabe-i kiramlar ibtederu sevariye. O direklere doğru koşuyorlardı. Yani acele ediyorlardı.
Ha, o direklere doğru koşuyor. Herkes bir direğin arkasında. Fereka'u rek'ateyni. Ha, iki rekat kılarlardı. Hatta inner raculel garibe, ha, garip adam yani mesela ya, tanımayan bir adam geldi, le yadhul mescide, camiye girerdi, feyahsebu, zan ederdi ki enne salate kad sulliyet. Namaz kılınmış. Ha, evet. Yani namaz kılınmış yani min kesreti men yusallima. O kadar neyden dolayı öyle zannediyordu ki namaz kılınmış? Min kesreti men yusallima. Onları o iki rekatı kılanların çokluğundan dolayı, çokluğundan dolayı zannediyordu min, mine taliliye. Yani çokluğundan dolayı zannediyor ki namaz, yani millet acaba namaz mı kılıyor? Yani cemaat e, namaz mı kılmışlar? Yani o, o cemaat e, namaz mı kılıyorlar acaba? Ha? Yani cemaatle namaza mı başlandı diye e, zannediyordu yani ha. Yani akşam namazı kıldıkları zaman.
Akşam namazını kıldıklarını zannediyor.
Ah, aferin. Niye? Min kesreti men yusallima. O, onları kılanların çokluğundan dolayı.
Sünnet. Ben.
Hmm. Babun fi sünnetil işa ba'da ve kabla. Yatsı namazın sünneti ba'da ondan sonra ve kabla önceki. Fi aynı zamanda bu bab, bu babda hadisi İbn Ömer es-Sabık. İbn Ömer'in hadisi geçti ya, dedi yatsıdan sonra da namaz iki rekat kılıyordu. Benim evime giriyor, giriyordu, iki rekat kılıyordu. Ha. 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 Ha.
Salli fi beyti.
O Ayşe annemizdi. Hmm.
yüz on yüz
İbn Ömer Rahman sana.
bin doksan sekizde Selam.
Ne?
bin doksan sekizde Selam.
Ne?
bin doksan sekiz hadis.
bin doksan sekiz? He, daha önce geçti. Tamam, doğru. bin doksan beş. Hı.
Ve an İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle salleytu ma'a Resulullah.
Hı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rek'ateyn kable zuhr ve rek'ateyn ba'da ve rek'ateyn ba'del cum'a ve rek'ateyn ba'del mağrib ve rek'ateyn ba'del işa. Burada bin doksan altıdır.
bin yüz on beşte de geçiyor size.
Hı?
bin yüz on beş. Burada aynı bugünkü dersimizde geçiyor.
Evet. on iki dersi.
Bugünkü dersimiz bin yüz on beşte geçiyor size.
Öyle mi?
Evet.
yüz on beş. E, tamam ama bu Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan değil. Evet. İşte diyor ki fi hadis İbn Ömer esas sallaytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem rek'ateyn ba'del işa ve hadis Abdullah bin Mugaffel aha bu, bu bin yüz on beştir. Ha.
Beyne kulli ezaneyni salatun muttefakun aleyh. Her iki ezan, yani ezanla kamet arasında bir namaz vardır. Ee, zaten yani yatsı namazından evvel de bundan anlaşılıyor. Ee, Ba'del işa da zaten vardır. Ee, Babun fi sünnetil cuma fi hadisi İbn Ömer sabık. Ha, yine hadisi İbn Ömer geçen o e, hadiste ne var, ne diyordu? Ennehu salla ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellemle namaz kılmış rek'ateyni ba'del cuma. Cuma'dan sonra da iki rekat kılmış. Muttefakun aleyh. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu en kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza salla ahadukum el cumu'ate, sizden biriniz cuma namazını kıldığı zaman fel yusalli ba'de erba'n. Bak burada burada da dört olduğu söyleniyor. Ondan sonra dört rekat kılsın. Yani iki demek müekkedir, iki gayri müekkedir, öyle anlaşılıyor. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne la yusalli ba'del cum'ati hatta yansarife fe yusalli rek'ateyni fi beyti. Ah. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yusalli, namaz kılmıyordu ba'del cuma, cumadan sonra hatta yansarife, ta ki mesciden ayrılıncaya kadar, mesciden ayrılıncaya kadar. Fe yusalli kılardı rek'ateyni, iki rekat fi beyti evinde. Babın tam oraya kadar değil mi?
Evet.
Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.